Sonra bir ikinci evim nerede de böyle DARKCURSE ailesi ya? Etrafı gerçekten pislenmiş. İçerisi de gerçekten bayağı pis gözüküyor. Rutubetli bir ortam oluşmuş burada. Sizi burada DARKCURSE ailesi. Şu an biri benim kanalımızı için arkadaşlar. Hadi bakalım DARKCURSE ailesi. Videoyu beğenenler arasından kanalımızı bin lira açanlar arasından arkadaşlar. Bu kişilere hediye alacağız DARKCURSE ailesi. Yemin ederim yalan atmıyorum şu anda. Gerçeği söylüyorum. Hadi bakalım DARKCURSE ailesi. Sizler de bizden hediye istiyorsanız şu anda herkes gitsin video like atsın. Ondan sonra kanalımıza abone olsun. Bildirimleri açıp tümünü işaretlesin DARKCURSE ailesi. Bunları yapın arkadaşlar 5 saniye içinde. 5'ten geriye istiyorum şimdi. 5, 4, 3, 2. Hadi arkadaşlar gidiyor vallahi billahi. 2,5, 2, 1 ve DARKCURSE ailesi. Yapanlar yorumlarda yaptığım yazın. Hepiniz yorumda görmüş olduğum bir kalp atıyorum. İşin en sıkıcı kısmı da arkadaşlar buradaki şeyleri temizlemek yani gerçekten de ya. Olamaz. Tamam, tek tek bunları örümcek ağları falan oluşmuş yani burada pislikten dolayı yani gerçekten de. Rutubetli bir ortam. Onlara örnek olmak için burayı temizlemem lazım. Şunları da şöyle tamam. Bunları da şöyle arkadaşlar kaldırmamız lazım. Tamamdır. Şöyle şunları da aldık. Tamamdır. Ev etrafı arkadaşlar temizlenmiş gibi gözüküyor. Anahtarı bir şöyle takalım. Açılmıyor yan kapı. Tamam, bir daha deneyeceğim şimdi. Ah, açmayı başarabildim. <laughs> Arkadaşlar yani bildiğiniz kapı bile yağlanması gitmiş yani ya. Burada en son parti vermiştik DARKCURSE ailesi. Partide kızlarla falan tanışmışım yani. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani nasıl diyeyim? Nil vardı. Ondan sonra garip bir tane kız vardı. Eylül vardı, ablasıyla birlikte gelmişler yani. Garipti yani. Burada da oluşmuştu. Şunları ah tamam. Bunu da şöyle aldım. Tamamdır. İkisini de kestik. Şimdi şunlar var. Şunları da alalım şöyle. Şunları da al. Yukarıdan bir ses mi geldi? Yok ya. Herhalde ben paranoyak oldum DARKCURSE ailesi. <laughs> Yok, yukarıdan niye ses gelsin ki? Evde biri mi yaşıyor olacak yani gerçekten de. Tamam, bunları da aldık şöyle. Tamam, buzdolabında yemek var mı? Yok gibi gözüküyor. Evet, yok ya. Bakalım arkadaşlar şuraya da bakacağım bir saniye. Tamam, buralar temiz gibi gözüküyor. Odalara girilmemiş zaten partiden dolayı ya. Buraya da baktık, kameralar falan her şey çalışıyor. Hırsız mırsız girse de zaten arkadaşlar biliriz yani. 7/24 yani her taraftan yani güvenlik falan bildirebilir bize. Şöyle şurayı kırdık. Şurada üstte var arkadaşlar. Şöyle şurayı kıralım.
Hey kimseni ellerini kaldır.
Eylül yapma, ne olursun vurma. Benim Engincan ben.
Engincan sen ne yapıyorsun burada? Allah'ım yarabbim sen ölmemiş miydin?
Hayır ölmedim, merak etme. Elimi indirebilir miyim ne olursun. Bak korkuyorum, silah indir. Yanlış bir şey olacak gerçekten de. Ne olursun indir şu silahı.
Tamam Engincan, indiriyorum.
İndirmeni sevindim.
Peki Engincan sen burada ne arıyorsun?
Ben burada mı ne arıyorum? Burası benim evim. Burayı temizlemeye gelmiştim partiden sonra yani. Asıl sen burada ne arıyorsun? Yoksa burada mı kalıyordun?
Evet Engincan, burada kalıyordum. Kalacak hiçbir evim yoktu.
Ama Eylül bir saniye, sen ölmemiş miydin?
Hayır Engincan, ölmemiştim. Beni öldü gibi gösterip senden ayırmaya çalıştılar Engincan. Ben seni gerçekten çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Evet yani biliyordum da ben yani eski sevgilim geri döndü. Onunla birlikte oldum yani nasıl diyeyim? Artık yani sevgili olamayız seninle birlikte. Ben senin öldüğünü düşündüm. O yüzden ona şans verdim. Anladın mı? Beni anlıyorsun değil mi?
Elbette anlıyorum Engincan. Tabi aşkınıza karışmak istemem ama sen benimle birlikte önceden de sevgiliydin. Neden böyle bir şey yapma kararı aldın?
Yani nasıl diyeyim? İnsan aşka kendini kapatmamalı. Yani duygusal olarak yani çöküntüye falan girmemeli yani Eylül. Anladın mı?
Anladım Engincan tabii ki de. Merak etme. <laughs> Her neyse o zaman artık ben burada kalmamın bir anlamı kalmadı ya. Ben gitsem iyi olacak.
Gitme bir saniye.
Neden Engincan? Neden gitmeyeceğim? Burada kalacak bir işim kalmadı. Sen başkasıyla sevgili olmuşsun zaten görüyoruz ki burada yani. <laughs> Sen beni sevmemişsin bir kere.
Nasıl sevmedim ya? Bir kere ben senden hoşlanmıştım.
Yani seni sevmiştim, anladın mı?
Engincan, demek istediğim şeye geleyim ben şimdi. Benim burada kalmam için herhangi bir nedenim kalmadı. Ben seninle burada sevgili olmak için kalırdım. Anladın değil mi? İstersen benimle birlikte tekrardan sevgili olabilirsin. Ne dersin? Sevgili olalım mı birlikte?
Ne sevgilim oğlum?
Evet Engincan, gel yanıma ne olur bana sarıl.
Maalesef böyle bir şey yapamam, gerçekten de üzgünüm. Benim çocuklarım var. Ben sevgilimi aldatamam. Onunla birlikte birbirimize söz verdik.
Engincan, böyle bir şeyi yani ona söylemek zorunda değilsin. Sen ve ben birlikte olabiliriz. Onun haberi bile olmaz gerçekten de.
Ne diyorsun sen be? Pislik pislik konuşup durma gerçekten de. Neyse arkadaşlar, ben gitsem iyi olacak.
Dur Engincan, benim olamazsan, ben seninle birlikte sevgili olmazsan ben de seni öldürürüm Engincan. Anladın mı? Sen sadece benim olacaksın.
Bak Eylül, lütfen şu silahı indir. Ne olursun diyorum sana. Kötü bir şey yaparsın bak. İstersen beni vurmak istersen yani yapabilirsin. İstediğini yapabilirsin. Bak şu an namlunun ucundayım yani. Anlıyorsun değil mi? Asla ama asla beni vuramayacaksın.
Engincan, ben seni çok sevmiştim. <laughs> Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Maalesef bu seferle birlikte beni vurmayacaksın. Biliyorum. Her neyse. Kendine iyi bak Eylül, burada devam et, tamam mı? Yaşamaya devam edebilirsin burada.
Lütfen ne olursun gitme Engincan. <laughs> Ne olursun.
Maalesef gitmek zorundayım Eylül. Kendine iyi bak. Olamaz Darkcurse Alice ya. Bana silah doğruldu. Beni baştan çıkarmaya çalıştı. Sevgili olmaya çalıştı yani de. Yok ya. Onunla birlikte sevgili olamam arkadaşlar yani. Seninle gittim söz vermiştim. Onunla birlikte yani sevgili olmuşum tekrardan. Olamaz ya. Garipti birazcık gerçekten yani ama beni vuracağını düşünmüyordum da zaten. Arkadaşlar dışarı çıkalım. Kapıyı tekrardan kapatalım. Üstünü kilitlememize gerek yok zaten. Evin içinde kaldığını belli yani. Belli etti yani artık yani. Gerçekten de gördük. Tamam. Bunları arkadaşlar çöpe atacağım. Bunlar yanımda kalsın. Tamamdır. Ah, telefonum çalıyor. Alo, kiminle görüşüyorum?
Engincan merhaba, nasılsın?
İyiyim senin. Sen nasılsın?
İyiyim Engincan. Kiminle konuşuyorsun? Pardon, arkadaşım Engincan ya. Ben ne zaman geleceksin diye soracaktım.
Ne zaman geleceksin diye mi sordun eve?
Evet Engincan, evde misin şu anda?
Evet evdeyim.
He tamam, ben de eve uğrayacaktım da. Neyse başka bir işlerim vardı. Onları da yapacağım. Kiminle konuşuyorsun diyorum sana senin. Ne diyorsun?
Bir saniye ya, yanındaki bir saniye, yanındakini versene seni sen telefonu.
Engincan arkadaşlarım ya. Şaka yapıyorlar. Her neyse.
Arkadaşlarım mı? Erkek arkadaşlarım mı?
Elbette Engincan. Nasıl yani kötü bir şey olmadı değil mi? Yani biri aldattığını, yani seni aldattığımı düşünmüyorsun değil mi?
Yok ya, düşünmüyorum evet yani. Arkadaş olabilirsin tabii ki de. <laughs> Arkadaş yani onlar tabii ki de, evet onlar yani. Her neyse, kapatıyorum ben telefonu.
Görüşürüz Engincan. Kapat şu telefonu. Seninle birlikte sevgiliyiz biz, bak onu söyle.
Bir saniye arkadaşlar, ben mi duydum? O mu kapanmadı yoksa? Olamaz, Darkcurse Ailesi kapandı şu anda ya. Of, onunla birlikte sevgili miydi? Yok Yengecan, yanlış duydun sen. Bir saniye. Onu arkadaşlar sevgiliyiz olduğum... Yani yok ya, böyle bir şey demedi ya. Of, kafanda uydurmaya devam edip durma Engincan. Sakin ol, o seni aldatmıyor. O seni seviyor. Gerçek olduğunu düşünmüyorum ya. Herhalde arkadaşlar ne diyeyim, yemek yemediğim için <laughs> kendi kendime sesler diyorum yani ben ya. Gideyim mutfağda bir yemek hazırlayayım kendime. Etimi hazırlayayım. Nasıl diyeyim, mantar yemeği, tavuk yemeği falan hazırlayayım arkadaşlar.
Kardeşim dur gitme. Kapıyı aç.
Bir saniye, Eylül mü geldi? Yoksa ben başka birini beklemedim yani arkadaşlar ya. Gidip şöyle bir kapıyı açmalıyım kesinlikle. Tamam. Eylül ne oldu?
Ne Eylül'ü kardeşim ya? Ben yapmaz oğlum, beni mi karıştırırsın?
Oğlum unutuyorsun vallahi bir isimleri he. Sana ne oldu?
Ya Abbas şey kardeşim yok bir şey yani. Neden geldin?
Kardeşim ziyarete geldim, gelmese miydim yani? <laughs> Yani oğlum sen neden bu kadar yani şey davranıyorsun, agresif davranıyorsun bu sıralar? Kötü bir şey mi oldu?
Kardeşim kötü bir şey olmadı yani ya. Hayatım güzel gidiyor.
Seninle birlikte aranız nasıl? Güzel mi kardeşim?
Evet güzel yani. Hala sevgiliyiz onunla birlikte.
Oo güzel güzel kardeşim vallahi billahi ya. <laughs> Bir an var ya seni aldattığını düşünmüştüm.
Nasıl yani kardeşim?
Kardeşim ya sen bilmiyor musun?
Bilmiyor musun Abbas?
Oğlum başka biriyle sevgili ol ya. Sen salak mısın oğlum? Onun arkadaşı miydin?
Bir saniye Abbas. Sen ne diyorsun ya? Kiminle birlikte sevgiliydi? Bana kimin olduğunu çabuk söyleyeceksin Abbas. Yoksa seni var ya bu lazer silahıyla birlikte kafanı uçururum. Anladın mı? Kim? Çabuk bana ismini ver.
Kardeşim ben karışmıyorum. Ben tanımıyorum bile. Neyse benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz mü? Nereye gidiyorsun?
Kardeşim dışarıda işlerim vardı, onu hatırladım yani ya.
Hayır Abbas dur, gitmene izin veremem.
Ne olur kardeşim beni bırak, ben gireyim ne olursun ya. Ben uğraşamam vallahi billahi.
Neyle uğraşmasın Abbas ya? Ne dilinden sen yani aklından dilinden çıkanın yani ağzından çıkanın farkındasın değil mi?
Farkındayım kardeşim de kusura bakma. Benim gitmem lazım. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Allah Abbas'la gitti Darkcurse ailesi. Galiba arkadaşlar benim bilmediğim bir olay var. Ya da ne diyeyim arkadaşlar, o konuyu yani birazcık Fransız kalmış olabiliriz yani gerçekten de. Neyse ya. Kapıyı kapatsam mı acaba arkadaşlar? Yemeğime devam mı etsem? Yoksa arkadaşlar birazcık Eylül'ün yanına mı gitsem yani ya? Yok arkadaşlar, onun yanına gidersem benim birlikte sevgili olmaya çalışıyor. Aslında onunla birlikte arkadaş kalabiliriz ya. Bekle. Ona ne yapacağımı çok iyi bilirim. Ona arkadaş muamelesi göstereceğim. Ona kanka muamelesi göstereceğim. Gerçekten de. Tamam şöyle kapıyı çalalım. Hey Eylül, içeride misin? Açar mısın kapıyı ne olursun? Beni duyduğunu biliyorum bak. Kapıyı açmanı istiyorum senden. Bak rica ediyorum. Hey yukarıdaysan balkonda mısın? Aşağıda mısın? Aç kapıyı. Ya kapıyı açacak falan yok arkadaşlar yani gerçekten de. Bir ihtimal diye gelmiştim buraya ama neyse açmadı. Artık eve de dönebilirim yani.
Engincan ne oldu? Neden geldi tekrardan? Tekrardan geleceğini biliyordum. <laughs> Sen bana tekrardan aşık oldun değil mi Engincan? Doğruyu söyle.
Bir saniye, ben bunun için gelmedim. Başka bir konu için gelmiştim yani Eylül seninle birlikte konuşmak için. İçeri giriyorum.
Tamam Engincan, zaten sevindim yani. <laughs> Yani benim söz hakkım yok yani Engincan, biliyorsun değil mi?
Hayır, senin de söz hakkın var yani. Eylül, seninle konuşmak istediğim şey.
Konuşmak istiyorsun Engincan, yoksa bana aşık olur mu söyleyeceksin?
Hayır, seninle konuşmak istediğim şey.
Beni öpmek istiyorsun.
Hayır, bak konuşmaya izin ver diyorum. Bekle diyorum sana.
Tamam Engincan, bekliyorum. Neymiş bakalım benimle ilgili konuşmak istediğin şey? Söyle, çıkar ağzından şu lafı artık yani.
Ben seni arkadaş olarak görüyorum. Seninle sevgili olmak istemiyorum. Seninle birlikte aramızın iyi olmasını istiyorum. Anlaşıldı mı? Bu kadardı yani.
Nasıl yani Engincan? Sen beni arkadaş olarak mı görüyorsun? Ama ben seni arkadaş olarak görmüyorum. Ben senden hoşlanırım Engincan. Ben işlerimi yani böyle şey yapamam. Arkadaş kalamam seninle birlikte. Lütfen bana bir son şans daha ver. Ben sana kötü bir şey yapmadım.
Eylül, her insan son bir şans hak eder ama sen ve ben birlikte olamayız. Senle benim kaderlerim farklı. Anladın mı? Ben seninle birlikteyim. Seninle birlikte yani bildiğim kadarıyla senin sevgilin vardı yani değil mi?
Engincan sen ise ondan da ayrılırım. Lütfen ne olursun sen de git sevgilinden ayrıl.
Maalesef birbirimizi kadar birbirimizi bağlamıyor. O yüzden yapacağımız tek şey hayatımıza devam etmek, arkadaş olmak. Anladın mı?
Neden Engincan? Böyle bir şey yapmak zorunda değilsin. Ne olursun tekrardan gitme. Seni bir daha bekleyemem bir ömür boyunca. Ne olursun gitme, ne olursun.
Maalesef gitmek zorundayım. Kendine iyi bak. Hayatına sana başarılar diliyorum. Umarım hayatında yeni bir aşka sahip olursun. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim ben de Engincan. Of, seni özleyeceğim. Çok özleyeceğim seni Engincan, çok.
Darkcurse ailesi. O zaman arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Şu anda solda iki tane video var. Soldaki sağda çıkan videoyu tıklayıp ortadan kırmızı abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın Darkcurse ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunları ne olursunuz yapın. Evliliğe aşk devam etmeyin arkadaşlar. Yoksa bildiğiniz seni birlikte mi yani? Senin beni aldatıyor olabilir yani aslında da düşünüyorum da yok ya. Aldatmıyordur herhalde ya. Yok öyle birisi değildir yani arkadaşlar artık yani. Neyse solda sen çıkan tıkla ortadan kanalıma abone ol ve bildirimleri aç. Görüşürüz arkadaşlar. Oh yeah. Bye bye.